Reis bir kere.
332 312 38.
Teşekkür ederim. Mete
Aşı ülkemize geldi. Ben herkesin yapılmasını canı gönülden istiyorum. Bir an önce pandemiyi yenmede önemli bir basamak olduğunu düşünüyorum.
Bugün tabii bizim için güzel bir gün. Biliyorsunuz dün Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca aşılandı ve arkasından bilim kurulu üyelerimiz aşılandı ve bugün itibariyle de tüm sağlık çalışanlarımızı aşılamak için bütün illerimizde eş zamanlı olarak aşılama çalışmasına başladık. Bizim ilimizde de tanımlanmış olan 17 bin sağlık çalışanımız var. Bu 17 bin sağlık çalışanının içerisinde doktorundan hemşiresine, temizlik görevlisinden mutfakta çalışan garsonuna kadar herkes tanımlıdır. Yani sağlık adına çalışan, bu Covid dönemindeki yoğun çalışmanın içinde bulunan herkes ve risk altında olan tüm personelimiz bu rakamın içerisindedir. Biz de bugün itibariyle bütün kamu hastanelerinde, özel hastanelerimizde, Pamukkale Üniversitesi Hastanemizde, bütün aile sağlığı merkezlerimizde ve ilçe sağlık müdürlüklerimizde tüm tedbirlerimizi alarak dün itibariyle aşılarımızı yeterli miktarda dağıtarak aşılamaya başladık. Bulaşıcı, evet ben de biraz önce aşımı oldum. Mutlaka bulaşıcı hastalıklardan korunmanın tek yolu aşıdır. Mutlaka bilim kurulumuzun önerilerine uyalım. Ve ben de tüm personelimizi, tüm sağlık çalışanlarını ve zamanı geldikçe aşılanacak olan tüm risk grubundaki vatandaşlarımızı aşılarını olmaya davet ediyorum. İnşallah uygun şekilde bağışıklığımızı kazanırız. Dünyaca hep birlikte ve ülkece Covid denilen bu beladan hep birlikte kurtuluruz. Şu anda sağlık personellerimiz de merkezi hastane randevu sistemi üzerinden randevularını gerçekleştirdiler. Randevu ile 10 dakikada bir poliklinikte randevu vererek aşılama yapıyoruz. Sadece kamu ayağında 97 aşı polikliniğimiz şu anda hizmet veriyor. Bunun dışında özel sektör, Pamukkale Üniversitesi ve dediğim gibi her aile sağlığı merkezi kendi aşılamasını kendisi yapıyor. Sağlık çalışanlarının aşılaması bittikten sonra da yine bakanlığımızın risk grubunda diye tanımladığı bütün meslek grupları ile birlikte 65 yaş üstü ve kronik hastalığı olanlar ve 65 yaş altı olmasına rağmen kronik hastalığı olan tüm vatandaşlarımızı da yine aşılamak için davet edeceğiz. Aslında 10 gün içerisinde bitirmemiz bakanlığımız tarafından da hedeflendi ama biz inşallah Allah kısmet ederse 5 gün bilemediğiniz 7 gün içerisinde Denizli'deki bütün sağlık çalışanlarını Aşılamış olacağız. Cumartesi, pazar ve saat 24'e kadar da her gün sabah 8 ile 24 arası aşılama devam edecek.
Geçmiş olsun. Ederim. Çok sağ olun. İyi, herhangi bir şey yaşamadım. Herhangi bir acı da yok. Herkese olması gerekiyor bence. Ama heyecanlı, güzel. Yani aşı olmak güzel bir şey.
Tamam, başka bir yerde yaparız.
Sağlıkçılarla hasta konuşurken.